Günaydın arkadaşlar, hatta tünaydın arkadaşlar diyelim. Güzel bir hafta diliyorum size. Bugün Rabbimizin hangi adıyla şifalanacakmışız buna bakacağız. Bu arada nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Her şey yolundadır. Güzel güzel, bereketli, bolluk, bereket, mutluluk, huzur içerisinde muhteşem bir hafta olsun. Şimdiden diliyorum. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. El-Mu'id esması geldi. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Ya Mu'id diye de zikredilebilir. Ne demekmiş bu? Yaratılmışları yok ettikten sonra tekrar yaratan demekmiş. Bu kartı neden seçmişiz? Şu anda yaşadığınız durum ve halden bahseder. Bu açılıma denk geldiyseniz, yani bu videoya denk geldiyseniz şu anda şöyle bir ruh halinde içerisinde olabilirsiniz. Kaybettiklerinin telafisini arzuluyorsun. Kazandıklarını kaybetme korkusu yaşıyor olabilirsin. Elinden kaçanları geri kazanmak istiyorsun. Bu maddi ya da manevi ya da bir sevdiğiniz biri vardır, onu kaybetmişsinizdir, değerini yeni anlamışsınızdır. Ya da ne bileyim bir işte başarılıydınız, başarılarınızı kaybetmiş olabilirsiniz ya da elinizden alınmış olabilir. Bunları geri kazanma isteğiniz olabilir ya da bunları kaybetmekten korkuyor olabilirsiniz diyor ve Esma ile. Yani neyi kaybetmekten korkuyorsanız ona göre baz alınız lütfen. Bu esma elinden gitmiş olan her şeyi geri getirirmiş. Ne kadar güzel. Bozulan işler tekrar yoluna girermiş. Bir şeyi unutan kişi bu zikri okudukça unuttuğunu hatırlarmış. Örnek veriyorum, bir yüzüğünüz vardı, kaybettiniz. Onu da işte nereye koyduğunuzu bulmak için ya da kaybolduysa işte geri gelsin. İşte onu bulabilmek, ama anladınız siz benim ne demek istediğimi, kusura bakmayın. İşte bu esma ile ne deniyordu? Bu esma ile haşır neşir olunduğunda diyeyim, size yardımcı olacakmış. El Mu'id ne zamanmış zamanına bakalım. İkindi zamanında 124 kere okunmalıymış. Ya Mu'id, Ya Mu'id, Ya Mu'id diye de bunu zikredebilirsiniz. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım böyle durumlarınız varsa kolaylıkla Rabbim yardımcı olur. Bu esma da size yardımcı olur inşallah. Oldu bile bin şükür, çok şükür. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın, mutlu kalın. Hayırlı bir hafta olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.